Selamünaleyküm. Bugün bu örneği yapmaya çalışacağım. Öncelikle ben birazcık zincir çektim. Bunun üzerine yapmaya çalışacağım. Bir ilmeğin içine bir trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Aynı ilmeğin içine bir trabzan daha yapıyoruz. Burada bir V oluşturduk. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, aynı ilmeğin içine bir trabzan daha ve bir V oluşturuyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Başa gelene kadar. Şimdi 5 zincirle geri dönüyoruz. Aşağıda çektiğimiz 3 tane zincirin belinden, orta belinden onu tığ üstüne tel almadan sabitliyoruz. Tekrar 2 zincir çekip oluşturduğumuz V'nin içine bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynen bir trabzan daha yapıyoruz. Tekrar bir V oluşturduk. 2 zincir çekip Aşağıda yapmış olduğumuz zincirin belinden bağlıyoruz. Şu aynen bu şekilde devam ediyoruz. Kenara gelene kadar. Bir zincir çekiyoruz. Bir V oluşturuyoruz. Burada iki zincir çekip belinden bağlıyoruz. 6 zincirle geri dönüyoruz. Aynen şu aşağıdaki yaptığımız V'li bölümü tekrar yapıyoruz. Örnek bitti. İkinci örnek bu. Bir zincir çekip bir V oluşturduk. Yine 3 zincir çekiyoruz. 3 zincir çekip bir trabzan oluşturduk. Tekrar bir zincir çekip aynı ilmeğin içine bir trabzan daha oluşturduk. Orada da bir V yaptık. Devam ediyoruz böyle bitene kadar, kenara gelene kadar. 6 zincirle geri dönüyoruz.
Ve bu şekilde örneği tamamlamış oluyoruz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.